Herkese merhaba dostlar. İzmir'de hava çok soğuk. Biz de madem hava soğuk, evde birkaç test yapalım dedik. Çok soru soruyorsunuz bezlerle alakalı, Smartbee'nin bezleriyle alakalı. Ben de evde bir su emicilik testi yapacağım kendi çapımda. Elimdeki ürün Babba modeli 1300 GSM, gayet güzel, yumuş, çift katlı. Bakalım bu havlu ne kadar su emecek. Sularımız da hemen burada. Her biri 250 milim, ya toplamda 500 milim. Bakalım o kadarını emebilecek mi? Zaten arabanın üzerinde 500 milim su kalıyor mu kalmıyor mu bilmiyorum. Şimdi videomuza geçelim. Ürün bu arada şöyle göstereyim size. Çok yumuşak bir ürün. Oldukça güzel. Kedi tüyüne benziyor aynı dışarıdan. Kalınlığı, boyutu güzel. 40'a 60. Şöyle göstereyim. Boyutu da bir arabayı kurulamak için yeterli. Şimdi kovamıza bir bardak dökeceğim. Ve ondan sonra tamamen kovanın dibindeki suyu kuracak mı onu şimdi kovayı da göstereyim. Alacak mı onu deneyeceğiz. Ondan sonra ikinciye geçeceğiz eğer alırsa. Olmazsa devam edip üçüncüye geçeceğiz. Şimdi şöyle canlı canlı dökelim. Suyumuzu döktük. Havlumuzu katladık şu şekilde. İçine bastırdık. Burada durdurayım. Döndürmek için tek elle çekiyorum. Yine devam edeceğiz. Evet dostlar, tek hamlede hepsini emdi. Bakın. Şöyle bakın. Dibinde herhangi bir şey yok. Şimdi ne yapıyoruz? İkinciyi döküyoruz. İkinciyi döktük. Geldik. Bu sefer ters tarafı. Bastırdık ters tarafını. Evet. Demek ki takviyeye devam. Gidip su doldurayım geleyim. Bir 500 milim daha dolduralım gelelim. Suları doldurdum. Havlumuzun ıslanan bölgeleri. Biri burası. Biri de burası. Şimdi katlayacağız. Diğer bölgeleri yapacağız. Sularımız da burada. Gene döktüm. Bu sefer 500 milim dökeceğim direkt. İkisini dökeceğiz. Bakalım ikisini aldırabileceğiz mi? Şöyle suyun değmediği yerlere getirelim. Evet. Şöyle basalım.
Evet. Tek seferde 1 litre suyu da aldı. Toplamda 1 litre su aldı. Devam edeceğiz. Gidip su doldurup gene geleceğim. Suları doldurduk. Hali ortada. Kesinlikle hiçbir şekilde sıkmadım dostlar. Bana güvenebilirsiniz. Zaten ağırlaştı iyice. Bayağı bir ağırlaştı. Şuraya da bakarsanız kuru olan kısım bura. Genelde buralara denk getirmişiz. Şimdi bir 500 milim daha dökeceğiz. Şöyle. Bakalım bunu da alırsa zaten daha da almaz diye düşünüyorum. Şöyle batıralım. Evet, bunu da aldı. Gördüğünüz gibi tamı tamına 1,5 litreyi hapsetti. Bundan sonrası artık olmaz çünkü hali ortada. Gördüğünüz gibi gayet güzel emdi. Bu kısa test için beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer bezlerle ilgili de çalışmalar yapacağım. Kanala abone olmayı, takip etmeyi unutmayın dostlar. Herkese sağlıklı, keyifli sürüşler.